Dünyaca ünlü model Bella Hadid, geçtiğimiz haftalarda birlikteliklerini sosyal medyadan duyurduğu sevgilisi Mark Alman ile Ibiza'da güneşin ve denizin tadını çıkartıyor. Tavla oynuyor. Son olarak sosyal medya hesabından yaptığı Heze ayı paylaşımı gündeme oturan Hadid, paylaşımlarına devam ediyor. Hadid tavla oynarken çektiği pozuyla dikkat çekerken, yeni bikinisini de göstermeyi ihmal etmedi. Tavla tahtasının yanında yatan Bella, gönderisine yenilmez notunu düşmeyi de ihmal etmedi. Bikini küçük geldi. Bacağındaki morlukla da dikkat çeken 24 yaşındaki model, ardından kendisine küçük gelen bikinisiyle poz verdi. Bella, bikinisinin tasarımcısı Emily Ratajkowski'ye teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.